Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki bir cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Dengelenmiş kuvvet net kuvvetin sıfır olduğu durum demek arkadaşlar. F net sıfır ise iki farklı durumla karşılaşırız. 1. Cisim duruyorsa ve net kuvvet sıfırsa o zaman cisim durmaya devam edecek. Yine cisim hareket ediyorken net kuvvet sıfırsa cisim sabit hız hareketine devam edecek. Duran bir cismin durmaya devam etmesine statik denge, hareket eden bir cismin de hareketine sabit hızla devam etmesine de kinetik denge diyoruz. Yani iki türlü denge var arkadaşlar. Ona göre 1. Başlangıçta hareketsiz ise durgunluğunu korur. Doğru. Statik denge yani. 2. Başlangıçta hareketli ise sabit hız hareketine devam eder. Bu da kinetik dengedir. Bu da doğru. Başlangıçta hareketli ise sabit ivmeyle hızlanır. Arkadaşlar net kuvvet sıfırdan farklı ise cisim ivmeli hareket yapar. Net kuvvet sıfır iken cisim ivmeli hareket yapmaz. Yani sabit bir ivmesi olmaz. Bu yanlış. Cevap 1 ve 2, C seçeneği doğrudur. Newton'un birinci hareket yasası olan eylemsizlik cismin hareket durumunun değiştirilmesine karşı oluşturduğu direnci ifade eder. Yani cisimleri etkileyen bileşke kuvvet sıfırsa cismin hareket durumu korunur. Yani duruyorsa durmaya devam eder, hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam eder. Buna göre üzerine etki eden bileşke kuvvet sıfır olan cisimlerle ilgili durumlarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Net kuvvet sıfır, iki türlü hareket var ve biz bu iki harekette ivmesiz hareket, ivmenin sıfır olduğu durumlar diyoruz. Mesela duran cismin durmaya devam etmesi, hareket eden cismin de sabit hız hareketine devam etmesi. Net kuvvet sıfır olduğu için ivme de sıfır, F eşittir M çarpı A'dan dolayı. 1. Durgun kalmaya devam eder. Evet, duruyorsa durgun kalmaya devam edecek. 2. Hızının büyüklüğü ve yönünü korunarak hareketine devam eder. Evet, hareket eder. Yani sabit hızla hareketine devam eder demek istiyor burada. 3. Hızının büyüklüğü korunarak hareket yönü sürekli değişir. Hareket yönünün sürekli değişmesi arkadaşlar dışarıdan bir kuvvet sayesinde gerçekleşiyor. Mesela cisim diyelim düzgün çembersel hareket yapıyor. Ne oluyor? Bir çembersel yörüngede eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alarak dolanmış oluyor. Bu cismi merkeze doğru çeken bir merkezci kuvvet olacak ki bu şekilde arkadaşlar çembersel bir yörünge izlemiş olsun. Mesela bir ip bağlayıp taşa ve çevresinde dolandırdığımızda, R yarıçaplı yörüngede dolandırdığımızda bu cismi yörüngenin merkezine doğru bir kuvvet çekmesi gerekiyor. İşte bu ipteki gerilme kuvveti merkezcil kuvveti oluşturmuş oluyor. Yani bir yön değişimine sebep olmuş oluyor bakın şu şekilde düşündüğümüzde. O zaman hızının büyüklüğü korunarak hareket yönü sürekli değişen, diyelim çembersel hareket yapan bir cisim için konuştuğumuzda burada bir kuvvete maruz kalmış. Yani net kuvvet sıfır değil. Merkeze doğru bir merkezci kuvvete maruz kalmış. Onun için hareket yönü değişiyorsa mutlaka bir kuvvete maruz kalmış olması gerekiyor. Onun için üçüncüde bileşkesi sıfır olmaz. Cevap 1 ve 2, D seçeneği doğrudur.
Yukarıdaki durumların hangilerinde dengelenmemiş kuvvetler söz konusudur şeklinde sorulmuş. Bakın dengelenmemiş, yani net kuvvet sıfırdan farklıymış arkadaşlar. Bir kuvvete maruz kalmış, yani ivmeli hareket yapmasını istiyor. Düşey doğrultuda sabit hızla yükselen sıcak hava balonu. Sıcak hava balonu nasıl yükseliyor? Sabit hızla yükseliyor. Yani net kuvvet sıfırken sabit hızla gidebiliyordu. Bize net kuvvetten sıfırdan farklı olduğu bir durum sorulmuş. O halde 1 olmaz. Sabit süratle virajı dönen otomobil. Virajı dönerken arkadaşlar bakın yön değişimine sebep oluyor. Merkeze doğru bir merkezcil kuvvete maruz kaldığı için burada bir yön değişikliği söz konusu. Onun için arkadaşlar burada net bir kuvvete maruz kalmış, kuvvet cismin hareket yönünü değiştirmede kullanılmış. Yani net kuvvet sıfırdan farklı. Dalda duran kuş. Dalda duran kuş arkadaşlar net kuvvet sıfır olduğu için dengede kalmış. Bakın duran bir cismin durmaya devam etmesi dengelenmiş kuvvet etkisinde olması anlamına geliyor. Yani dengelenmemiş kuvvet etkisinde değil, net kuvvetimiz burada sıfırdır. Onun için cevabımız yalnız 2, B seçeneği doğrudur. Sürtünmesi önemsiz yatay masa yüzeyinde durmakta olan X arabası yatay doğrultuda uygulanan F1, F2, F3 kuvvetleri tarafından harekete geçiriliyor. Başlangıçta duruyordu. Bir süre sonra F1 kuvveti kaldırıldığında X arabası sabit hızla hareket etmeye devam ediyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir cismin sabit hızla hareket etmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım. Bakın sistem harekete geçiyor. F1'i kaldırdığımızda sabit hızla gidiyorsa demek ki F2'nin değeri F3'ün değerine eşit. Yani F2 kuvvetinin büyüklüğü F3'e eşit olmuş olacak. Peki F1 hakkında kesin bir şey söyleyebilir miyiz? F1 1 de olsa 10 da olsa 20, 20 de olsa, yani herhangi bir sayısal değeri alsa net kuvvet başlangıçta sola doğru olduğu için sola doğru hareket etmeye başlıyor. Kaldırıldığında net kuvvet 0 oluyor. Yani F1 hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. F2'ye büyük küçük eşit, F3'e büyük küçük eşit olabilir. Onun için F1 için söylenen kesin değildir. Bir kesin diyemem. F1 yine 1'e kesin diyemem. 2 3'e eşit. Evet, buna kesin derim. Çünkü F1 kaldırıldığında cismin sabit hız hareketine devam etmesi için net kuvvetin 0 olması gerekiyordu. Onun için de cevap yalnız 3, C seçeneği doğrudur. Metal kısmı ile tahta sapının bağlantısı gevşemiş olan çekiç şekil 1'deki gibi düşmeye bırakılıyor. Çekiç yere vurduğunda metal kısmının tahta sapa şekil 2'deki gibi ilk durumuna göre daha fazla saplanarak sıkıştığı gözlemleniyor. Neden arkadaşlar? Çünkü buradaki metal kısmı hareketine devam etmek istiyor ama tahta kısmı yere çarptığı anda duruyor ve metal kısmı da hareketine devam etmek istemesinden dolayı, neden? Eylemsizlikten dolayı yani bu şekilde çekice alt tarafa doğru daha çok sıkışacak şekilde saplanmış oluyor.
Bu olay gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke ile olayların hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke aynıdır? Yani hangileri eylemsizlikle alakalıdır şeklinde sorulmuş. 1. Aniden hızlanan otobüste ayakta duran yolcunun otobüsün zemine düşmesi. Ne oluyor arkadaşlar? Araç diyelim başlangıçta ayakta duruyor, hızlanan. Duran bir cisim de olabilir, araç da olabilir. Bu hareket haline giden bir araç da olabilir. Diyelim 50 ile gidiyor bir araç. Aniden bakın frene bastığında veya gaza bastığında içindeki insanlar geriye doğru veya öne doğru hareket ediyorlar. Niye? Konumlarını korumak istiyorlar. Neden? Eylemsizliklerinden dolayı. Mesela hızlandığını düşündüğümüzde adam olduğu yerde durmak istiyor. Zemin ile ayaklar ile otobüs arasında bir sürtünme kuvveti var. O sürtünme kuvveti de adamı ileriye doğru hareket ettirmek istiyor hızlanırken. Çekiyor yani ileriye doğru. Hayli adam dengesini kaybedip düşmüş oluyor. Yani arkadaşlar burada bir eylemsizlik söz konusu mu? Evet. Keskin viraja giren otomobildeki yolcunun kafasını otomobilin yan camına çarpması. Dümdüz giderken arkadaşlar bir viraja girdiğinizde bakın yolunuza siz devam etmek istiyorsunuz. Ama altınızdaki araç sola doğru döndüğü için siz de eylemsizliğinizden dolayı, konumunuzu korumak istemenizden dolayı dümdüz yolunuza devam ediyorsunuz ve cama bu şekilde çarpmış oluyorsunuz. Bu da eylemsizlikle alakalı bir durum. Banyodaki sabuna basan bir kişinin yere düşmesi. Banyodaki sabuna bastığımızda arkadaşlar ne oluyor? Hareketimize biz devam etmek istiyoruz ama altımızdaki nesne kaydığından dolayı, eylemsizliğimizden dolayı yani yine yere düşüyoruz. O halde bu da bir eylemsizlik sonucu ortaya çıkan bir durum. O halde cevabımız E seçeneği doğrudur. 1, 2, 3, 4'te verilen hareketlerden hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisiyle gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Dengelenmiş kuvvet net kuvvetin sıfıra eşit olduğu durumda arkadaşlar. Net kuvvet sıfır olduğunda iki türlü durumla karşılaşıyorduk. Birincisi duruyorsa bir cisim durmaya devam ediyordu. Buna statik denge diyorduk. Hareket halinde ise net kuvvet sıfır olduğunda sabit hızla hareketine devam ediyordu. O zaman 1. Sabit büyüklükteki hızla virajı dönen sürat patencisi. Arkadaşlar bu sabit hızla hareket ediyor mu? Sabit büyüklükteki hızla hareket ediyormuş bakın. O halde yönünde bir değişime sebep olduğu için mutlaka yönü değişiyorsa bir kuvvete maruz kalması gerekiyor. Ondan dolayı da birincisinde net kuvvet sıfır değil. Yani dengelenmiş kuvvet etkisinde değil. Hızlanmaya başlayan sürat patencisi. Hızlanmaya başlıyorsa arkadaşlar bir kere net kuvvet sıfırdan farklıysa cisimler ivmeli hareket yapar. F eşittir m çarpı A'dan dolayı. Ondan dolayı net kuvvet burada sıfırdan farklıdır. Hareketsiz şekilde yarışın başlamasını bekleyen sürat patencisi. Bu da arkadaşlar ne yapıyor? Duruyor. Duran bir cisme uygulanan net kuvvet sıfırdı. O halde burada arkadaşlar dengelenmiş kuvvet etkisinde kalır. Doğrusal yolda sabit hızla ilerleyen sürat patencisi de bakın nasıl gidiyor? Doğrusal yörüngede gidiyor. Yönünü değiştirmeden ve nasıl gidiyor? Sabit hızla gidiyor. Yani buna uygulanan net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfır olduğunda dengelenmiş kuvvet etkisinde hareket etmiş oluyor. O halde 3 ve 4'te dengelenmiş kuvvet etkisinde olay gerçekleşti. Cevap D seçeneği doğrudur.
KL kovaları ve sürtünmesiz makara ile oluşturulmuş şekildeki düzenek sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre değişikliklerinden hangilerinin sonucunda düzenek ivmeli hareket yapar şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sabit hızla hareket ediyorsa L'nin ağırlığını ters yönde dengeleyecek bir kuvvet olması lazım. O halde ters yönde demek ki K kovası ile zemin arasında bir sürtünme kuvveti var. Ve bu sürtünme kuvveti buradaki ip gerilmesine, ip gerilmesi de cismin L cisminin kovasının ağırlığına eşit olduğu için net kuvvet sıfır olduğundan dolayı sabit hızla hareket yapmış. O halde sistemde başlangıçta net kuvvet sıfır. Buna göre ivmeli hareket yani hızlanma ve yavaşlama şeklinde bir hareket yapmasını istiyoruz. Buna göre 1. K kovasına su ilave etme. Şimdi K kovasına su ilave ettiğimizde buradaki sürtünme kuvvetini artırmış olacağız. Zemine yapılan etki arttığı için haliyle sabit hızla hareket ederken bakın sürtünme kuvvetini artırırsanız harekete zıt yönde bir net kuvvet çıkar karşımıza. Bir net kuvvet varsa o zaman F eşittir M çarpı A'dan dolayı bir ivmeli hareket söz konusu bir olur. L kovasına su ilave etme. L kovasına su ilave ettiğimizde bu sefer hareket yönünde arkadaşlar net kuvvet çıkmış oluyor karşımıza. Başlangıçta sıfırken şimdi bu yönde bir hareket yönünde net kuvvet çıkıyor. Net kuvvet varsa yine cisim veya sistem ivmeli hareket yapacak. Bu da bir ivmeli harekettir. Yüzeyin sürtünme katsayısını azaltmak. Sürtünme kuvveti Fs eşittir K çarpı N ile bulunuyor. Yüzeyin sürtünme katsayısını azaltırsanız sürtünme kuvveti azalır. Net kuvvet başlangıçta sıfırdı. Şimdi sürtünme kuvvetini azalınca hareket yönünde bir net kuvvet ortaya çıkıyor. Net kuvvet varsa da sistem ivmeli hareket yapıyor. Yani burada da bir ivmeli hareket söz konusu olmuş olacak. Hepsinde ivmeli hareket, yani cevap E seçeneği doğrudur. Sürtünmeli yatay düzlemde yatay doğrultuda F kuvvetiyle çekilen şekildeki sistem sabit hızla hareket ediyor. Bir süre sonra K ile L arabalarını bağlayan ip kopuyor. Buna göre ip koptuktan sonra yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sabit hızla hareket etmesi için sistemin net kuvvetinin sıfır olması lazım. Bakın F kuvvetiyle çekiliyor. Net kuvvetin sıfır olması için demek ki burada zeminde bir sürtünme var ve sürtünme kuvvetlerinin toplamı F'e eşit. Diyelim buradaki araçlarımız özdeş olsun ve sürtünme kuvvetleri F bölü 2, F bölü 2 şeklinde paylaşsınlar. Bunların sayısal değerleri farklı da alınabilir özdeş değilse. Yani F bölü 3 derseniz buna 2F bölü 3 de diyebilirsiniz. Tersini de söyleyebilirsiniz. Yani sonuç itibariyle sürtünmelerin toplamı F kuvvetine eşit şiddette ve zıt yönde olacak. Çünkü net kuvvet sıfır olmalı sabit hızla gidebilmesi için. Şimdi buna göre ipi kopartıyoruz. İpi koparttığımızda arkadaşlar bakın bu cisimler sabit hıza ulaşmışlardı. Şimdi sağa doğru giden iki tane nesneyi düşünelim. Sağa doğru giderken bakın ipi kopardığınızda ön tarafa çeken bir kuvvet yok. Ters yönde bir sürtünme kuvveti var. Harekete zıt yönde olan kuvvetler cisimleri yavaşlatır. Ondan dolayı da K aracı yavaşlar ve durur. Doğru.
L aracına baktığımızda ise bakın F kuvvetiyle çekiliyordu. Biraz önce sürtünme ve ip vardı ve sabit hızla hareket ediyorlardı. Şimdi yani net kuvvete baktığımızda F eksi F bölü 2 oldu. Yani biraz önce sabit hızla giderken şimdi hareket yönünde net bir kuvvete maruz kalmış oldu. F eksi F bölü 2 şiddetinde. Yani net bir kuvvet çıkıyor karşımıza L aracına uygulanan ve bu kuvvetin sayesinde hareket yönündeki kuvvetler cisimleri ne yapar arkadaşlar? Hızlandırır. Eğer bir cisme hareket yönünde net bir kuvvet uygulanmışsa o cisim hızlanacak. O zaman L aracı sabit hızla hareketine devam eder. Hayır, hareketine devam edemez sabit hızla çünkü net bir kuvvete maruz kalmış, hızlanacak. Onun için de cevap 1 ve 3, E seçeneği doğrudur. Yatay sürtünmeli düzlemdeki K cismi düzleme paralel olarak uygulanan F1 F2 kuvvetlerinin etkisinde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre F2 kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere sabit hızla hareket etmesi için net kuvvetin 0 olması lazım. O halde net kuvvet 0 ve cisim sabit hızla hareket ediyor. Hangi yönde hareket ettiği verilmemiş. Şimdi buna göre artı x yönde 5 Newton'luk kuvvetimiz olsa F2, sağ tarafa doğru 5 Newton'luk bir kuvvet olursa F2, net kuvvetin 0 olabilmesi için bir de sürtünme var biliyorsunuz. Harekete zıt yönde bir sürtünme kuvveti 10 Newton şiddetinde bu yönde uygulanırsa cisim sabit hızla hareketine devam eder. Yani net kuvvet 0 olup sabit hızla hareket yapabilir. Yani 1 olabilir. Şimdi 2'ye bakalım arkadaşlar. İkincisinde eksi x yönünde 5 Newton diyor. Eğer F2 kuvvetimiz eksi x yönünde 5 Newton şiddetindeyse zaten bu ikisinin bileşkesi 0 olacak. O zaman sürtünmeli bir ortamda. Demek ki arkadaşlar sürtünme kuvvetine ihtiyaç duymadan burada cismin bu şekilde arkadaşlar sabit hızla gidemeyeceğini anladık. Çünkü hareket etse sürtünme kuvveti işin içerisine girecek ve o sürtünme kuvveti sayesinde harekete zıt yöndeki sürtünme kuvveti cismin yavaşlayıp durmasını yani ivmeli hareket yapmasını sağlayacak. O halde arkadaşlar burada 2 olmaz. 3 eksi x yönünde 10 Newton. Eksi x yönünde 10 Newton'luk bir kuvvet uygulanırsa F2 bu olursa o zaman net kuvvetin 0 olabilmesi için sürtünme kuvvetinin de sağ tarafa doğru 5 Newton şiddetinde olması gerekir. Ve net kuvvet 0 olduğu için de cisim sabit hızla hareketine devam edebilir. Yani 3 olabilir. Demek ki 1 ve 3 olabilir. Cevabımız E seçeneği doğrudur. X cismi yatay düzlem üzerinde sabit F kuvvetiyle çekiliyor. X cisminin düzlemin KLM bölgelerinde hızının zamanla değişim grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci aralıkta F kuvvetiyle çekilirken arkadaşlar ortam sürtünmeli de olsa sürtünmesiz de olsa baktığımızda hız zaman grafiğine göre arkadaşlar cisim hızlanmış. Yani net kuvvet hareket yönündeymiş diyoruz. Sürtünme olabilir de olmayabilir de. İkinci aralığa baktığımızda ikinci aralıkta cisim sabit hızla gitmiş. Sabit hızla gidebilmesi için cisme uygulanan net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Zaten bir F kuvveti uygulanmış. Demek ki harekete zıt yönde bir de sürtünme kuvvetimiz var. Ve sürtünme kuvvetimiz arkadaşlar F büyüklüğündeki sabit hızla gitmiş. Net kuvvet sıfır olduğu için.
Üçüncü aralığa baktığımızda üçüncü aralıkta yani M bölgesinde F kuvvetiyle çekmeye devam ediyoruz. Cisim yavaşlayıp duruyor. Neden? Demek ki ters yönde bir sürtünme kuvvetine maruz kalmış. Fs üssü diyelim. Ve bu sürtünme kuvveti çeken kuvvetten daha büyük olduğu için harekete zıt yönde net bir kuvvete maruz kalmış. Onun için yavaşlayıp durmuş. Buna göre yorumlara başlayalım. F kuvveti X bölgesine K cismine etki eden sürtünme kuvvetinden büyüktür demiş. Şimdi F kuvveti X cismine bakın birinci durumda sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet olacak ki net kuvvet hareket yönünde olsun ve cisim hızlansın. O zaman K bölgesine etki eden sürtünme kuvvetinden F kuvveti daha büyük olması gerekiyor. Doğru. L bölgesinde düzenek dengelenmiş kuvvet etkisi altında hareket etmektedir. Evet, ikinci aralıkta bakın sabit hızla hareket ediyor. Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Doğru. X cismine M bölgesinde etki eden sürtünme kuvveti L bölgesinde etki eden sürtünme kuvvetinden büyüktür. Bakın M bölgesinde etki eden sürtünme kuvveti cismi yavaşlatıp durdurduğu için F kuvvetinden daha büyük. İkinci aralıkta ise F kuvvetine eşit, yani M bölgesinde daha büyük bir sürtünme kuvvetine maruz kalmış. Bu da doğru. Cevap E seçeneği doğrudur.